Evet, ses hafif yankı yapabilir arkadaşlar. Hallediyorum şu anda.
Selamun aleyküm bu arada. Tekrardan.
Seyit'e teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar eee, büyük konuşmamak lazım. Yani hani geçemez edemez falan, anladın mı?
Bavuz abi hoş geldin. Hoş geldin Bavuz abim. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şeref, namus, haysiyet, karakter, kişilik, duruş sahibi dostlarımız. Kardeşlerim benim hepiniz hoş geldiniz. Aleyküm selam, aleyküm selam, aleyküm selam. Galeristanlı estiriyor kardeşim benim canımsın. Biri demiş ki Mahmut abi jacuzzi'den çıkmadan yenelim onu.
<laughs> Mahmut abin nerede ben de bilmiyorum vallahi.
Hele şurada bir kahve ver. Vallahi bilmiyorum biz ezmeye geldik.
Ezmeye geldiniz.
Fırsat bilip geliyoruz. Fırsat bilip gel- Bak kalenin her köşesinden girmeye çalışıyorum. En azından pes etmiyorum. Nasıl?
Güzel, güzel taktikler güzel ama biz de yalnız değiliz be kardeş.
E buyur odur meydan. Eserim hoş geldin. Bavuz abi valla tanımıyorum. Bütün dostlarımız, bütün kardeşlerimiz, bütün arkadaşlarımız buradadır. Bugün K G C tek B K'da iniyoruz arkadaşlar. Hepsine bedel olsun. Evet. Bütün dostlarım.
Tek P K mı yapıyoruz?
Bu arada siyasi olarak yorum yapan herkesi tek tek silip engelleyin arkadaşlar.
Ya boş ver. Tek parti mi lan bu? Tek tek yapıyoruz değil mi?
Tek parti yapıp gidelim ya.
Arkadaşlar şu an içimizden geçiyorlar. Mahmut da yok.
Dur daha var. Evet, bütün dostlarım buradadır. Bu bütün siyasi yorumları atın. Ee, Deniz Poyraz ölümsüzdür cümlesinin dışındaki bütün e, siyasi yorumları atın. Ee, yani bir siyasi bir paylaşım yok. Siyasi bir e, söylediğimiz bir şey yok. Siyasi muhabbetlerini kılıyoruz hadi.
Ya kanka boş ver be. Ee, ne, neyi kime ne anlatıyorsun ya?
Tamam tamam. Admiler siz anladınız oğlum sizlerdir. Her gelene de söyleyin.
Boş koy.
يتعلم بكير عالهم وكسله يحارب، ماما تعبت معنا كتير والواحد ما بيضل صغير، لازم يتعلم بكير عالهم وكسله يحارب.
Bizim dostlarımız da var ya. Biz de boş değiliz ya.
Müzikle müzikle saygı değil arkadaşlar. Rahatınıza bakın o konuda. Müzik çalabilir. Ben e, o benimle alakalı özgürlük.
Geldim işte dostum diyor. Öf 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 öf. Mahmut Bey'den bir araba. Mahmut Bey'den bir araba daha geldi. Oo, o ne oğlum, kaç tane attı sana lan? Oğlum ne yapıyorsunuz? Oha. Oha.
التعب والصياح يا ماما خلص تعبك راح.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Mahmut Bey'den bir araba daha geldi.
Oturuyoruz öyle sen.
Mahmut Bey'den bir araba daha geldi. Abi yok, farkı açtı. Bak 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 bak. Farkı açtı. Ananı avradını! Başım döndü oğlum şu an. Öf. Geldim işte dostum. Geldim işte dostum. Nasıl oluyordu? Hodri meydan mıydı neydi? Ne?
Hodri meydandı.
Duyamıyorum, ses gelmiyor. Alo.
Yanındaki kimdi? Bacımdı.
Yanımdaki kim mi?
Ama atamazdı. Nasıl attı yetiştirdi?
Mahmut geldi, kapıyı çaldı birden. Dedi ki dostum. <laughs>
Araba hilesini bulmuş herhalde.
Ne oldu lan tırrıklar?
<laughs> Tamam. Tebrik ediyorum. Ama bu böyle bitmez ha.
Mokoko. Farkı görelim. dört yüz elli bir <laughs> dört yüz elli bir iki yüz doksan beş.
üç yüz mü söyle? Tamam üç yüz. yüz elli K fark oldu.
Bir de rahat rahat söylüyor ya yüz elli K var.
Ama yüz elli K benim farkım var diye anlamadım ki nasıl üç yüz K geldi birden.
Babacım ben biraz daha sevinip geliyorum. Siz bir, bir şarkı dinleyin, ben harbi biraz daha sevinip geliyorum. Bekle kanka.
لو شافوا بعيونه مرة أو غلط غلطة صغيرة، ويلو الله لا يوريه ناري، وكيف أنا مجنون غيره، ويلو توا.